Nedir bu?
Boşanma belgeleri. Bak oğlum, ben çektiğin acıya daha fazla seyirci kalamam. Belgeleri imzala, bu iş bir an önce bitsin. Sonrasında hayata yepyeni bir başlangıç yaparsın. Ne? Hadi oğlum. Saat. Evlat. Senin derdin ne ha? Hala o kızı hayatında tutmak mı istiyorsun? Tanrı aşkına Saat. O kız yüzünden daha ne kadar acı çekmeye devam edeceksin? Ha? Bütün bu olanlardan sonra onu hala hayatında istiyor musun? O kız ona olan sevdanı ve her şeyi elinin tersiyle etti. Günler oldu. Seni görmeye gelmedi. Ne de bir kere arayıp sormadı. Sana ne oldu böyle Saat? Senin hiç mi kendine saygın, hiç mi itibarın kalmadı? Söyle bana. Ne bekliyorsun? Boşanma talebiyle seni dava etmesini mi? Ha? Belgelerin yargıç karşısında önüne konmasını mı? Aklın o zaman mı başına gelecek?
Dinle. Ben senin babanım. Düşmanın değilim. Beni anlamaya çalış oğlum. Sadece senin iyiliğini istediğim için gerçeği görmeni sağlamaya çalışıyorum. Bu cendereden çıkman, bu işi sonlandırman bu yüzden çok önemli. Yoksa o kadın eşin olarak kalmaya devam ettiği sürece bu hayatta hiçbir yere varamayacaksın. Hadi oğlum. İmzala şunu. Ha? Düşünecek bir şey yok. Daha iyi bir hayat istiyor olmak senin hakkın canım. İmzalayarak yanlış bir şey yapmayacaksın. İmzala.
Telefonunuz uzun zamandır çalıyor efendim.
Annem defalarca aramış. Acil bir durum olabilir baba. Alo? Alo anne? Anne? Alo? İyi misin anne? Sesi gelmiyor. Alo?
Sana bunu kim söyledi? Telefonu al ve buraya getir diye, he? Her kimse sonra arayabilirdi. Bu kadar mı akılsızsın? Aptal herif. Orada dikilmiş yüzüme bakıp durma. Defol git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.